Evet, dünyanın en fantastik mekanlarından biri, dünya tarihini etkilemiş, dünyanın birçok önemli kararları, milyonları etkilemiş bir sarayın bahçesindeyiz. Versay Sarayı. Anlaşmalardan, savaşların başlangıç kararlarından birçok şeye, Almanya devletinin tarih sahnesine çıkmasına kadar ne alaka diyebilirsiniz. Fransa'daki bu mekanın anlatalım. Versay Sarayı deyince akla gelen ilk isim on dördüncü Louis. Yani diyebiliriz ki Fransa'nın Sultan Süleyman'ı Kanunisi, iki bin yıllık tarihlerinin en önemli belki kralı. yedi yaşında tahta çıkmış, yetmiş iki yıl tahta kalmış, yetmiş dokuz yaşında vefat etmiş. Altın Kral, devlet benim diyen, Güneş Kral gibi ünvanları var on dördüncü Louis'nin. on dördüncü Louis zamanında Avrupa'nın her yeriyle Batı Avrupa'da savaş yapmış bir Fransa devleti var. Hatta deniz aşırı ülkelere de hakim olup Amerika'nın bugünkü önemli bir kısmı, e, Fransa'ya aitti ve bu kralın adını taşımakta. Bugün on üç eyaletin bulunduğu Louisiana, Orleans, işte New Orleans, e, Fransa'daki Orleans ismi de yine Louisiana'ya ait bir yer. on dördüncü Louis meşhur Fransızların Louvre Sarayı'nın, dünyanın en çok müzelik objenin bulunduğu Paris'in Sen Nehri'nin yanındaki Louvre Sarayı'ndan ayrı bir şekilde on dördüncü Louis'nin babası on üçüncü Louis'nin bir av köşkü. Her taraf avlık, geyiklerin ve yabani hayvanların bolca bulunduğu geniş ormanlar var burada. Göletler, ırmaklar. Burada av köşkü varken bir günlük Paris'e uzaklık eski dönemler için. Şimdi ise arabayla kırk dakika sürüyor. Böyle bir yeri genişletiyor. Bir Versay Sarayı ortaya çıkıyor. Yazlık saray, kışlık saray. Ta görürsünüz yani bu Fransa'dan Rusya'ya kadar uzanan büyük devletlerin çok sarayları var. Topkapı Sarayı'nın belki yanında bu anlamda gecekondu kalabileceği ihtişamlı saraylar. Tabi saray deyince açık hava sanat müzesi gibi doluyor her yerde. En önemli sanatkarların heykelleri var. Sarayın içinde resimleri var. Burada da yine, e, eski mitoloji hikayeleri barındıran heykeller var. on dördüncü Louis'nin zaferlerini anlatan, e, yine bol bol simgeler var. E, on dördüncü Louis son dönem Dünya Savaşları'nın da bir nedeni görülen Almanya-Fransa arasındaki belki bütün Avrupa'nın en kıymetli yeraltı, e, kaynaklarına sahip olan Alsace-Lorraine bölgesini Almanlardan söküp almıştı. Tarihsel Almanların bu toprağını almıştı. iki yüz yıla yakın Fransızların elinde kalacaktı. Ben bu Fransa'da, Paris'te bulunduğum birçok yerde on dördüncü Louis'nin Almanları ezip geçmesinin simgeleri için yapılan zafer taklarının Louvre Sarayı'nın içindeki Almanları yine Alsace-Lorraine'de nasıl ezdiğine dair figürlerle dolu. Louvre Sarayı'nın girişinde Almanların mitolojik kahramanları tutsak edilmiş bir merasim yas içinde kırık kılıçları kalkanlarıyla resmedildiğini de görürsünüz. İşte bir bugün Türk Mahallesi denilen bir mahallenin büyük zafer kapısı vardır. Paris giriş kapısıdır. Yine Strasbourg'un, Alsace-Lorraine'in başkenti Strasbourg'un anahtarını nasıl zelilce on dördüncü Louis'e sunduklarını görürsünüz. İşte on dördüncü Louis'den tam iki yüz yıl kadar sonra Almanlar intikam aldı. Almanya diye bir devlet tarihte bin yıldır yoktu ortada. bin sekiz yüz yetmiş birde ilan edildi ve ilan edildiği, ilan edildiği yer, çocuklar şurada keseceğim motoru, tekrar başlıyorum. Bak sırf sesiniz gitti diye. Şimdi ben keserim. Bak ses geliyor çünkü. Evet, ee, söyleyeceğim. Bir, nerede kaldık? İki, üç. Almanlar on dördüncü Louis'den intikamlarını yüz doksan beş yıl kadar sonra aldılar. Hem de Almanya devletini ortaya çıkardı. Tarihte bin yıl aşkın bir sürece Almanya diye bir devlet yok. Bugün Almanya eyalet eyalet sanki hepsi, her biri bir başbakan, bir küçük devlet çıkmış gibi barındırmasının nedeni bin yıla yakın Almanların prenslikler halinde, dört yüz parça halinde bölük pörçük olması. Ama Almanya'yı kadim Fransız düşmanlığı birleştirdi. Sedan Savaşı denen savaş ki sonraki dünya savaşlarının en önemli sebeplerinden biri gösterilir. Alsace-Lorraine bölgesinin iki taraf arasına gidip gelmesi ve o bölgeyi bin sekiz yüz yetmiş Savaşı'nı Almanya geri alacak, Alsace-Lorraine'i alacak, yetmeyecek Paris'i dört ay kuşatacak. Yani Paris, Fransızlar tamamen hercümerç olacak. dört ay ambargo içerisinde, boykot halinde. dört ay için, dört ay boyunca abluka içerisinde kalacak. Sen nehrinden balıklarla yaşayabilecek, hayvanat bahçesinin hayvanları öldürüp yemek zorunda kalacak. Fili öldürdükleri hayvanat bahçesinin resim, fotoğraf, e, günümüze ulaşmıştır. Böyle zor şartlar yaşadı Fransızlar. on dördüncü Louis'den intikam almak için de Almanlar geldiler. Bu Versay Sarayı'nda Almanya Devleti Bismarck'ın Prusya Başbakanı eşliğinde Almanya kuruldu. Almanya bir devleti yüz kırk yıldır var Versay Sarayı'nda. Ve o kırk yıl boyunca Almanlar Strasbourg'da Fransızların resmen kökünü kazıdı. Fransızca konuşmak dahi yasaktı.
Ve kırk yıl sürdü bu. Fakat Fransızlar Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Alsace-Lorraine'i geri aldı Almanlardan. Fakat bu olay bu sefer Almanlara Adolf Hitler gibi bir adamın öne çıkmasına neden oldu. Bu toprakları geri alacağız diye Almanları tekrar fişekledi, tetikledi ve Adolf Hitler'in ilk işlerinden biri Versay Antlaşması'nı. Yani Fransızlar intikamını Dünya Savaşı sonrası, onu söylemeyi unuttum. Bu Versay Antlaşması nasıl bizim Osmanlı ile Serv Antlaşması'nı yaptılar? Aynı müttefiğimiz Avusturya ile Saint Germain-Laye var burada. Germain-Laye Sarayı'nda yaptılar. Ama asıl Almanlarla en büyük saray bu sarayda tekrar Alsace-Lorraine'i geri aldılar. Ama Adolf Hitler'in ortaya çıkmasıyla tekrar Almanlar hızlı bir şekilde tanklarıyla ezip geçti Alsace-Lorraine'i. Hatta Paris'i de işgal etti Almanlar ve burada yine e, Adolf Hitler de geldi buraya. Versay'da tekrar Alsace-Lorraine Almanların eline geçti. Fakat savaş sonrası ne oldu? Savaş sonrası tekrar e, Fransızların eline geçti. Aynı bölge. Yani bu sarayla alakalı bir de Osmanlı'nın hatırası var. Osmanlı on dördüncü bütün Avrupa ile savaş halinde bir yerde sıkışıyor, Osmanlı'dan yardım istiyor on dördüncü Louis. Biz de kol ağası Süleyman Ağa'yı göndermiştik. Akdeniz'in, e, Fransızların Akdeniz şehirlerinden Toulon'da inmiş, atıyla birlikte ilerlemiş bizim elçimiz. Kendisine demişler ki düşük seviyede makamda birini göndermiş Osmanlı. Kendi Osmanlı süper güç olarak gördüğü bir dönem, bir numara dünyanın gördüğü zaman. Kendisine demişler ki efendim seni anca hariciyeden bir yetkiliyle görüştürebiliriz. Fransız kanunları bunu gerektiriyor. Bizim Süleyman Ağa da demiş ki ben onca yolu Fransız kanunlarını öğrenmeye gelmedim. Ben kralınızla görüşmeye geldim. Mecburen sıkışmış on dördüncü Louis iyi gelsin ya falan görüşüyorlar ve görüşürlerken daha önce anlattığım o hadise Osmanlı heyeti kahve de getirmiş. Bütün Avrupa Batı'nın her yerinde kahve, sosyal hayatın en önemli neredeyse merkezlerinden birinde, her köşede Paris'te. İşte ilk bu olayla gelmiştir. Versay Sarayı'nda on dördüncü Louis ile görüştüğü zaman dünyaya kahve de Avrupa'ya, Batı'ya Osmanlı aracılığıyla burada. Getirin bakayım içelim şundan demiş. Hmm, aroması çok güzel demiş ve kral beğenince artık buraya kahveler gelmeye başlamış. Kahve hayatı böyle girmiş. Evet dostlar, ee, burası on dördüncü Louis'nin Louis yetmemiş bir de bu sarayı yapmış.
Ee, böyle büyük bir saray, uçsuz bucaksız bahçeler, burada sandal sefaları, av zevkleri. Biz de geldiğimiz bu şu zamanda dünyanın her yerinden kralın e, şeyi getirilmiş buraya. Kral için filler, zebralar, zürafalar, çitalar, kara leoparlar, panterler, kara panterler getirilmiş. E, buralarda belli yerlerde geniş böyle bahçelerde kralın hayvanları olarak geçiyor. Bu sarayın en çok bilinen yönlerinden biri de sanki bu saraya bir leke sürer gibi tuvaletin konmaması. Yani kralın bu işi görmesi için özel bir koltuğu var. Ee, orada e, tuvaletini yapıyor ama saraylılar için bu mümkün olmadığı için ve daha sonra bu soruna dönüşmüş. Herkes e, ihtiyaçlarını sarayın etrafında giderince bu sefer içi kokmasın derken dışı kötü kokmaya başlamış. Hatta tuvaletsiz saray diye e, geçer o anlamda. Tabii modern zamanda eklendi, ayrı mesele. Buradaki gördüğünüz heykeller, içerideki heykellerin sadece az bir kısmı. Sarayın en önemli kısmı da altın koridor. İnsanların başını dönüyor. Bizim elçiler geldiği zaman hayret etmişler bu sarayın ihtişamını görünce. Evet, böyle bir yer. Versay Sarayı.